Selamlar. Aylık okumalarım videolarına devam ediyorum. Ben en son aslında Mart ayını çekmiştim. Ondan sonra araya o kadar çok şey girdi ki Nisan'ı bile çekemedim. O yüzden bu videoda Nisan ayında okuduğum 4 tane kitaptan bahsedeceğim. Aralarında çok sevdiğim bir kitap da var, pek sevmediğim ve beni hayal kırıklığına uğratan bir kitap da var. Benim için ayın favorisi olan kitapla başlıyorum o zaman. Peyami Safa'dan Yalnızız'ı okudum. Sesli kitap olarak dinledim. Bir yandan da fiziksel kitaptan takip etmeye çalıştım. Ben Peyami Safa'yı çok seviyorum ve bu ondan okuduğum 7. kitap. Türk Edebiyatı'nda en sevdiğim yazarlardan biri kesinlikle. Ve onun en çok konuşulan, en çok beğenilen kitabı Yalnızız. Neden bu kadar sevildiğini ve övüldüğünü okuyunca anladım aslında. Bu gerçekten diğer kitaplarından biraz daha farklı bir yerde. Şu yönden farklı aslında. Yalnızız uzaktan bakınca bir aile romanı gibi gözüküyor. Bir ailedeki yetişkin kardeşlerin yaşantıları, birbirleriyle ilişkileri, onların evlilikleri ve aşk ilişkileri anlatılıyor gibi. Ama tam olarak da böyle değil de gibi. <laughs> Samim diye bir karakter var burada. Romanın içinde Samim'in defteri var. Ve bu da baya böyle kapsamlı, birçok düşüncenin yer aldığı bir defter. Yani biz aslında kitap içinde kitap okuyormuş gibi oluyoruz. Defterde yazılan şeyler de böyle epey detaylı ve üzerinde de düşünülmesi gereken konular. Bence kitabı özel kılan şey de aslında bu defter. Çünkü burada işlenen konular o kadar derinlikli ve o kadar felsefi ki felsefe sevmeyen birinin Yalnızız kitabını seveceğini pek zannetmiyorum. Orada yazılan şeylerde böyle inanılmaz sorgulamalar var. Resmen beyin fırtınası yapar gibi, böyle sanki Peyami Safa'nın ustalık eseriymiş gibi gerçekten çok acayip yazılar var orada. Peyami Safa kitabın o kısmını ayrı bir kitap olarak bassaydı, felsefe kitabı olarak bassaydı bayağı okunurdu bence. Yani tek başına bile felsefe kitabı olabilecek nitelikte bir şeydi orası. Yani biz hem bu kardeşlerin gündelik yaşantısını okuyoruz hem de bir yandan Samim'in defterini okumaya devam ediyoruz. Hani bazı romanlar vardır ya, üzerine uzun incelemeler yapılması gerekir. Buna değer yani, üzerine düşünmeye, araştırmaya, sorgulamaya değerdir böyle. Bu kitap onlardan biri. Olaylar da ilgi çekiciydi, merak uyandırıcıydı ama asıl mesele orada yazılanlardı aslında. Ben mesela Yalnızız'ı okudum ya da dinledim diyorum ama bence bir okuyuşla anlaşılabilecek bir şey de değil tam. Yani belki bir kısmını anlıyorsunuz ama daha iyi anlayabilmek için, daha detaylı düşünebilmek için tekrar tekrar okumaya değecek şeyler var burada. Diyorum ya, böyle bir felsefe ders kitabı gibi sanki ve epey de uzun bölümler bunlar. Kısaca geçilen aforizmalar da değil. Bayağı detaylı işleniyor. Sanki Peyami Safa bazı konulardaki düşüncelerini aktarmak için böyle bir yol seçmiş. Üstüne de kurguyu eklemiş gibi. Onun zeki bir yazar olduğunu biliyordum önceki kitaplarını okuduğum için. Ama burada baya baya kendi kaleminin gücünü ve işte düşüncelerini çok net bir şekilde aktarmış. Peyami Safa'nın ben çağının ötesinde bir yazar olduğunu düşünüyorum açıkçası. Samim'in defterinden bahsedecek olursak burada mesela diğer kitaplarında da olduğu gibi Doğu-Batı çatışması işleniyor. Ama onun haricinde ruh nedir, beden nedir, bunların arasındaki farklar nelerdir? Ruhu anlayabilir miyiz, görebilir miyiz? Ruh denilince ne anlamamız gerekir? Mana nedir, madde nedir? Bunları birbirinden ayıran şeyler nelerdir? Asıl önemli olan hangisidir? Bu tarz ikilemler var kitapta.
Bunun gibi böyle zıt kavramlar ele alınıyor. Hangisi nedir, ne değildir, hangisi önemlidir ve aslında kitabın işlenişi bile bir ikilem içeriyor bence. Çünkü dediğim gibi bir tarafta dış dünya var. Birbiriyle çok alakasız gibi gözüken üç kardeş, birbirinden çok farklı üç kardeş. Onların ilişkileri, gündelik sohbetleri, çok böyle gündelik meselelerin işlendiği kısımlar da var. Ayrıca insanın iç dünyasını ele alan, bunu sorgulayan, bununla alakalı sayfalarca yazı bulunan kısımlar da var. Burada da bir ikilik söz konusu yani. O yüzden kitap büyük oranda ikilikleri içeriyor. Hem işleniş tarzı olsun hem de değindiği konular olsun. Başarılı bir roman. Yani mesele bu aslında. Gerçekten başarılı bir roman. Ama burada bir duygusal bağ kurmak beklenemeyebilir belki. Çünkü daha felsefi tarafı olduğu için kitabın sizi böyle düşünsel anlamda tatmin edecek tarafı daha yoğun yani. Bir aşk roman değil ya da böyle duygusal bağların konuşulduğu bir roman değil tam. Bunlar da işleniyor belki ama asıl mesele bu değil yani. Yorumlara baktığımda sevmeyenlerin olduğunu da gördüm. Şaşırmadım çünkü herkese göre bir kitap değil. En başta felsefeyi sorgulamayı, derin düşünceleri seviyor olmak gerekiyor. Bu tarz metinlere ilgi duymak gerekiyor. Çünkü bu sadece kurgunun işlendiği bir metin değil. O beklentiyle okumamak gerekiyor. Peyami Safa'nın bana kalırsa yani şu ana kadar okuduğum kitaplar arasında en iyisi Yalnızız'dı. En başarılı olanı buydu. Duygusal anlamda daha yakın hissettiğim kitapları var belki ama hani başarı söz konusuysa eğer bir şeyi ele almak olsun, ustalık eseri diyebileceğimiz bir şey söz konusuysa bence bu Yalnızız. Yani birçok kişiye göre bu böyle zaten. Herkese göre olmasa da ben çok severek okudum, dinledim. Kitaptan birkaç alıntı okuyayım şimdi. İnsanın içinde ne kadar başka başka insanlar var. Ne çabuk değişiyor insan. En çirkin merhamet hedefini şaşırandır. İçimde yaşanmamış anların hatıraları var. Bu son okuduğum alıntı bana Zaman Sığınağı'nı hatırlattı. Orada anlatılan bir tane hasta vardı. Alzheimer olduktan sonra adamın geçmişiyle ilgili hatırladığı şeyler aslında gerçekte yaşadığı şeyler değildi. Hayalini kurduğu dünyayı hatırlıyordu aslında. Hayalini kurduğu hayatı hatırlıyordu. Yani zihninde kendince bir gerçeklik oluşturmuş ve ona inanıyordu. O gerçekten ilginç bir örnekti. İçimde yaşanmamış anların hatıraları var. Bu cümlede bana o zaman sığınağını hatırlattı. Dünyasından memnun olmayanlar ne kadar benziyorlar birbirlerine. Şu alıntı o kadar hoşuma gitti ki. Beni anlamayanlara karşı soğuğum. Fakat bu kadar anlayanlardan da ürküyorum. Beni kendi gözümde hudutlandırıyor, içimde hürriyet sahası daralıyor. Ya aşk ya hürriyet. Endişeyle beslenen ruhların üzüntüye ne kadar muhtaç olduklarını bilirdi. Feveranlı ruhlarda iç mücadele zevkinin şüphe, korku, hınç, öfke ve kuruntu gibi düşman hisleri kendi gıdalarını aradığını ve bulamayınca ansızın bomboş kalan ruhun dayanılmaz bir sıkıntısı içinde kıvrandığını şimdi bir kere daha fakat bu sefer en kuvvetli tecellisi içinde görüyordu. Sen aşk mücadelesi değil, mücadele aşkı içindesin. Aşkın muzaffer olduğu mücadelelerde artık mücadele yoktur. Bu mücadele uzun sürerse bir mücadele aşkı halini alır. Gururla arzu çarpışır. Ben şimdiye kadar hayata uyan bir tek ekonomi nazariyesi görmedim. Devletçilik yapmayan liberal bir rejim, az çok serbestlik vermeyen devletçi bir rejim, mülkiyeti kökünden kazımış bir komünist idare, programını harfi harfine tatbik eden bir sosyalist hükümet görmedim. Burada Samim'in hayalini kurduğu bir ülkede söz konusu. Belki edebiyat derslerinden hatırlarsınız. Simeranya diye bir ülke var burada. Samim, Simeranya'daki bazı Ayrıntıları söylüyor. Oradaki eğitim sisteminden, sağlık sisteminden birçok şeyden bahsediyor. Diyorum ya, çok böyle acayip bir kitap yani, hani basit dümdüz bir roman değil bu. Simeranya ile alakalı bir şeyden bahsederken şöyle söylüyor. Eski dünya ilminin en büyük hatalarından biri de ihtisas bölümlerine ayrılan ilimlerin bütünü gözden kaçırdıkları için hiçbir hadiseyi esaslı ve doğru izah edemediklerini anlamamış olmalarıydı. Eski dünyadan kastı yaşadığımız dünya, yani şu anki zaman ya da o zamanki zaman. Yani Simeranya'dan öncesi. Simeranya ilminde fizik hadise, biyolojik hadise, sosyal hadise diye birbirinden ayrı vaka serileri yoktur. Bu hadiseler bütünün ışığı altında incelenir. Bir şeyin içinde her şey mevcut olduğu için bir mesele bir meseleyi bünyesinde taşır. Mesela insan ruhunu anlamadan atomu izah etmek mümkün değildir. Dalga mekaniği ile hazım fonksiyonu yahut bir öksürükle gökte bir yıldızın düşmesi arasında sıkı münasebetler vardır ve bunlar bir büyük oluş prosesinin ayrı ayrı görünüşleridir. Bu alıntıdaki gibi aslında hani hep böyle konular işleniyor. O yüzden diyorum ben okudum diyorum ama tekrar tekrar bakılabilecek bir kitap bu. Buradaki anlatılan şeyler o Simeranya'daki bazı sistemler, Peyami Safa'nın hayalini kurduğu dünya düzeni ya da Samim'in hayalini kurduğu dünya düzeni. Gerçekten böyle sorgulanması gereken şeyler var burada. Çok güzel bir kitaptı. Alıntılara baktıkça ne kadar güzel olduğunu daha iyi anlıyorum. Ama dediğim gibi böyle kesinlikle herkes beğenir diyebileceğim bir kitap değil. Çünkü emek istiyor. Okuması kolay olsa da anlamak için, anlaşılması için emek istiyor. Benim böyle Peyami Safa hayranlığımı arttıran, bunu bayağı arşa çıkartan kitaplardan biri oldu Yalnızız. Sonra Sakar kitabını okudum. Son zamanlarda YouTube'da özellikle çok denk geliyordum bu kitaba. İncecik bir kitap bu. Hemen bir oturuşta bile bitirilebilir. Burada küçük bir kız çocuğu anlatılıyor aslında. Ama anlatılma şekli biraz farklı. Bu çocukla alakalı bazı gizemler söz konusu. Onun bazı zararlar gördüğüne dair şüpheler var. Yani çocuğun bir şekilde duygusal ya da fiziksel bir şiddete uğrayıp uğramadığına dair bir şüphe söz konusu. Ve biz haber okur gibi aslında bu çocuğun çevresindeki insanların söylediği şeyleri okuyoruz. Yani böyle düz bir anlatım yok. Şöyle oldu, böyle oldu gibisinden bir kurgu söz konusu değil. Onun ailesinin onun hakkında söylediği şeyler, öğretmenin onun hakkında söylediği şeyler, akrabaları, arkadaşları, çevresinde kim varsa hepsinin o kız hakkındaki fikirlerini ve tanık olduğu şeyleri okuyoruz. Okurken böyle içiniz daralıyor, canınız sıkılıyor. Ne olduğunu anlamaya çalışıyorsunuz. Neden böyle bir şey var? Hani bu kurgu ne anlatmaya çalışıyor? Sonu nereye varacak? Bunu anlamaya çalışıyorsunuz. Kıza ne olduğunu anlamaya çalışıyorsunuz. Anlatım tekniği farklı bir teknikti. Ben böyle deneysel metinleri seviyorum. O teknik de o yüzden hoşuma gitti. Ama benim için böyle herkesin övdüğü kadar, herkesin etkilendiği kadar bir kitap değildi. Yani okurken o duyguya biraz girdim ama kitabı bitirdikten sonra çok bir etkisi kalmadı. Bazı romanlar vardır ya, insanlar bilinçlensin diye yazılır. Edebi kaygı yoktur burada ya da başka bir şey yoktur. Sadece insanlar bilinçlensin, belki biraz daha farkında olsunlar, biraz daha gözleri açık olsun diye yazılan şeyler vardır. Bu bence onlardan biriydi. Özellikle öğretmenlere ve sosyal hizmet çalışanlarına, sosyal hizmet uzmanlarına önerebileceğim bir kitap. Çünkü ilgilendikleri çocuklarla alakalı küçük ayrıntılar çok önemli olabiliyor. Onların bazı tepkileri, söyledikleri bazı kelimeler ya da söylemekten kaçındıkları şeyler, bunların hepsi önemli olabiliyor.
Yani Sakar'dan çok çok etkilenenler de var ama belki benzer kitapları önceden çok okuduğum için bana o duygu o kadar geçmedi. Şimdi gelelim asıl tartışmalı konuya. Orhan Pamuk'tan Cevdet Bey ve Oğulları'nı sesli kitap olarak dinledim. Orhan Pamuk'tan bitirebildiğim ilk kitaptı. Önceden bazı denemelerim olmuştu ama bir sonuca varamamıştım. Yani kitapları bitirememiştim. Bunu bitirdim ama bir sorun bakalım nasıl bitirdim. Ya şöyle, bu kitapla alakalı düşüncelerim gerçekten çok karışık. En başta Orhan Pamuk'un bunu 20'li yaşlarda yazdığını belirtmem gerekiyor. Bu gerçekten önemli bir ayrıntı çünkü bu kadar kapsamlı bir kitabı, bu kadar çok konunun işlendiği bir metni 20'li yaşlarda yazıp bitirmiş olmak ve yayımlamış olmak müthiş bir başarı. Bu asla küçümsenecek, normalleştirilecek bir şey değil. Sadece bu bile Cevdet Bey ve Oğulları'nın önemli bir kitap olduğunu gösteriyor aslında. Ki çok sık adını duyabilirsiniz. Birçok farklı yerde adı geçebilir bunun. Böyle oturmuş bir kültür var bu konu hakkında yani. Ben de bu kitabı ta üniversite 1. sınıftan beri okumayı düşünüyorum aslında. Şöyle oldu, biz üniversiteye başladık. Daha 1. sınıftaydım. Bir tane üniversitedeki hocam bir şeyden bahsetmişti. Lisansı okumuş, yüksek lisans için Boğaziçi Üniversitesi'ne başvurmuş. Ve orada galiba sorulardan biri, yani tek soru olmayabilir. Tarih bölümüne başvuruyor tabii. Son zamanlarda okudukları bir romanın, tarihi romanın değerlendirilmesi istenmiş. Tarihi bağlam kapsamında. Hoca da Cevdet Bey ve oğullarını anlattığını ve sınavı kazandığını söylemişti. O zamandan beri benim aklımdaydı bu. Hatta o soru da çok hoşuma gitmişti. Hani edebiyatı da tarihi de seven biri olarak o ikisinin kesiştiği noktanın sorulması çok hoşuma gitmişti. Bu olay 2016'da oluyor ve ben 2023'te yüksek lisansa başladım. Sınavda bize sorulan sorulardan biri de buydu. 3 soru vardı. Bunlardan bir tanesinde bir tarihi romanı aynı bu şekilde değerlendirmiştik. Ve çok değişik hissetmiştim. Yani 2016'da daha üniversitenin en başında ne yapacağımı daha hiç bilmediğim bir zamanda çok hoşuma giden bir soru yıllar sonra benim de karşıma çıktı. Hocanın burada Cevdet Bey ve oğullarından bahsetmiş olması, sınavda bunu atmış olması benim o zamandan beri ilgimi çekiyordu o yüzden. Birçok tarihçiden de bu kitabın adını duyabilirsiniz. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti tarihini 3 farklı nesil üzerinden anlatan bir kitap bu. Yani konusu bağlamında anlattığı şeyler, bahsettiği şeyler, tartıştığı şeyler gerçekten çok kıymetli konular bunlar. 3 bölümden oluşuyor dediğim gibi. 3 farklı nesil var burada. Adından da anlaşılabileceği gibi en başta Cevdet Bey'in kendi gençliği anlatılıyor. Sonra onun evlilik süreci ve oğulları öyle öyle devam ediyor. Metnin böyle satır aralarında gerçekten çok kıymetli tarihi bilgiler vardı. Yani mesela harp zengini olmak, savaş sırasında herkes kıtlık çekerken bazı tüccarların zenginleşmesi, mesela ticaretin eskiden Müslümanlar arasında çok kabul edilir bir şey olmaması. Yani eskiden kastım şu, İslam normalde ticarete çok önem veriyor ama Osmanlı'da bir gelenek haline gelmiş bir şey söz konusu. Ticaretle uğraşan kişiler daha çok gayrimüslimler. Mesela burada Cevdet Bey'in gençliğinde ticarete atılmaya çalışırken, bu alanda ilerlemeye çalışırken çevresinden aldığı bazı tepkiler falan anlatılıyordu. Sadece ilk bölümde bile tartışılan çok fazla şey vardı. İttihat ve Terakki, Abdülhamit, o zamanki halkın durumu, bu ikilik yani İttihatçılarla Abdülhamitçilerin birbirleriyle tartışmaları. Mesela Cevdet Bey dediğim gibi ticaretle uğraşıyor, abisi asker. İkisi arasındaki farklar. Birçok şey vardı böyle. İkinci bölümde zaten kişi sayısı artıyor, anlatılan kişi sayısı ve çok daha fazla konuya değiniliyor. Yani böyle Cumhuriyet tarihinin panoramik bir görüntüsü gibi bu kitap. Çok fazla konu işleniyor, çok önemli yerlere değiniliyor. Bunu da böyle çok üstüne basa basa yapmıyor da dediğim gibi satır aralarından size hissettiriliyor.
Yani 20'li yaşlarındaki birinin bu kitabı yazmış olması için çok sağlam bir tarihi birikime ihtiyacı var. Çok sosyolojik bazı konulara bilmeye, onları özümsemiş olmaya ihtiyacı var. Başka türlü yazılması çok zor bu kitabın. Yani tarihle ilgilenen, Cumhuriyet tarihiyle ilgilenen biriyseniz okuma listenizde karşınıza çıkabilecek kitaplardan biri bu. Bu bir gerçek. Ben en çok galiba ilk bölümü sevdim bu arada. İkinci bölüm aslında daha renkli gibiydi. Daha farklı şeyler, daha farklı kişiler, ilişkiler işleniyordu ama şöyle bir mesele var. Benim kitapta sevmediğim şey şu. Kitabı hiçbir şekilde özümseyemedim, benimseyemedim, hiçbir şekilde bir bağ kuramadım. O da şundan dolayı duygusal ilişkiler bence çok sığ anlatılmıştı. Yani burada birçok ilişki işleniyor. Kardeş ilişkileri, anne baba, ebeveyn, anne oğul, torun, karı koca, aklınıza gelebilecek her şey var. Arkadaş ilişkileri dahil her şey var. Ama tarihi kısmı ne kadar belki başarılıysa bu insan ilişkileri kısmı bana göre o kadar sıkıcıydı. Sıkıcı da denmez belki ama çok sığıydı gerçekten. Yani buradaki anlatım asla bana geçmedi. Şimdi kitabın bu kısmıyla alakalı birkaç olumsuz yorumum olacak. Eğer okumayı düşünüyorsanız birkaç dakika atlayabilirsiniz. Çünkü okumayı düşünen kişileri engellemek istemem. Yani okunabilecek, hatta belki ilgi duyanlar için okunması gereken bir roman bu. Böyle bir önyargı olmasın. Belki benimle aynı şeyi hissetmezsiniz. O yüzden bu kısımları belki atlayabilirsiniz okumayı düşünüyorsanız. Şöyle yani bütün ilişkiler o kadar duygusuz ki. Ben buna şok oldum. Dinliyorum kitabı. Artık bir yerden sonra o kadar içim sıkılmaya başladı ki. Hiçbir şekilde bir sıcaklık yok, bir duygusallık yok. Hiçbir duygu yok sanki. Çok acayipti ya. İlk kez bu kadar hani duygudan uzak bir şey okumuş olabilirim belki. Türk edebiyatı için söylüyorum. Çok duygusallıkla beklemiyorum bu arada. Hani kitabın asıl meselesi o değil çünkü ama böyle değil ya. Hani insan ilişkileri böyle bir şey değil bence. Niye biliyor musunuz? Çünkü bir aile anlatılıyor. Aile aile gibi değil. Herkes birbirinin arkasından çok farklı şeyler düşünüyor. Herkes birbirine karşı kinli gibi. Anne baba anne baba gibi değil, çocuk çocuk gibi değil. Torun sevgisi bile çok böyle dar anlatılmış. Nişanlı bir çift var, nişanlı gibi değiller. Çok yakın arkadaşlar var, arkadaş gibi değiller. Ne bileyim bir ayrılık oluyor, ayrılık acısı hissi bile yok. Hiçbir şey yok. Yani karakterler o kadar robot gibi ki. Onların bu karamsarlığı, kötümserliği, onların bu duygusuzluğu beni çok yordu. Çok yordu ya. Hani gerçekten kitap bitsin diye bekledim bir ara. Ki dediğim gibi tarihi kısmı sevmiş olmama rağmen bu böyle kötümserlikleri, hiçbir şeyden memnun olmayışları hepsi mi aynı olur ya? Hiçbiri hiçbir şeyin kıymetini bilmiyor. Farkında değil. Yani o kadar böyle bomboş hayatlar sanki, anlatabiliyor muyum? <laughs> Biraz yükseldim şu an ama gerçekten çok sıkılarak bazı kısımları dinledim. İçim sıkıldı ya. Her aile duygularını aynı şekilde yaşamıyor tabii ki ama ya kardeşler arasında bir sevgi vardır ya da işte biri ölünce ona üzülmek vardır. Bir yas vardır. Bir ayrılık acısı vardır. Evlat sevgisi vardır. Hepsi o kadar eksik ki. Hepsi ama hani bir tane bile böyle düzgün bir duygusal ilişki yok kitapta. Artık kitabı dinlerken duygusuzluktan yoruldum yani. Bir tane böyle bir kısımda sıcak bir his olsun ya. Hani bir tane Yok, o da yok, hiç yok. Hep böyle bir çıkar ilişkisi, hep arkasından başka şeyler düşünme, başka hesapların peşinde olma, küçük hesapların peşinde olma. Hiç kimse dediğim gibi ne yaşadığının farkına değil, elindeki şeylerin farkında değil. Bir karamsarlık, bir böyle memnuniyetsizlik çok bunalttı beni. Hani ben normal hayatta bile böyle insanları tahammül edemiyorum. Kitabın başından neredeyse sonuna kadar bütün karakterlerinde aynı memnuniyetsizlik vardı ya. Bir görün ya, bir ne yaşadığınızı <laughs> görün, bir ailenizin farkında olun. Evliler evli gibi değil, boşananlar boşanmış gibi değil. Nişanlar nişanlı gibi değil. Anne çocuk, anne çocuk gibi değil. Hiçbir şey hiçbir şey gibi değil yani. Bilmiyorum, bana çok bu kısımlar sıkıcı geldi. İçimi sıktı yani. Bu kadar insanların boş bir duygusallıkla yaşıyor olma ihtimali <laughs> beni bunalttı. Aynı şeyi hisseden başka kişiler de olmuş bu arada. Tek değilmişim yani. Bunlar tamamen kişisel yorumlar belki ama okuduysanız eğer bu konudaki fikrinizi gerçekten merak ediyorum. Hani bu kadar duygusuzca bir anlatım, şey düşündüm. Orhan Pamuk acaba bu tarz ailelerinin bu tarafını mı göstermeye çalışıyordu bize diye ama insanın okuma zevkini baltalayan bir şey bu. Ya bir yerde bir sıcaklık hissedeceksiniz ki bir bağ kurabilirsiniz. Akademik bir kitap değil, roman yani. Edebiyatın amacı bir duygudur. Temelde en azından bir duygu vardır, bir şey vardır, bir his vardır. Kitap çok hissizdi. Biraz doldum. Bunlara rağmen başarısız bir kitap değildi. Çünkü çok fazla şey anlatıyor. Çok fazla kişiye, çok fazla olaya, çok fazla tarihi meseleye değiniyor. Sadece keşke biraz daha böyle okuma zevki yüksek olan bir kitap olsaymış. O zaman gerçekten benim de favorilerimden biri olabilirdi. Bu söylediğim şeylerden kimsenin kötü etkilenmesini de istemem. <laughs> Bu kadar kötülükten sonra bunu söylemiş olmam da kötülemedim, kötülemiyorum. Hatta dediğim gibi övebileceğim de birçok şey var ama işte bence bayağı büyük bir eksiklikti bu bahsettiğim şeyler. Sadettin Ökten'le Kemal Sayar'ın sohbetlerinin olduğu seriyi okumaya devam ediyorum. Bu seriyi çok seviyorum, zaten hep bahsediyorum. Bunları okumak bana çok iyi geliyor. Aleme Bir Yar İçin Ah Etmeye Geldik. Nisan ayında da seriden bu kitabı okumuş oldum. Belki seriyle alakalı ayrı bir video çekebilirim. Biraz daha detaylı bahsetmek için. Yani içindekilerden daha detaylı konuşabilmek için. Burada işlenilen konular çok güzeldi bence. Zaten genel olarak dini temelli konuşmalar bunlar. Ama sadece din olarak da değil. Maneviyat, tasavvuf, biraz daha böyle içsel sorgulamalar, modernite içindeki insanın varoluşu, var olma çabası, bize ezbere dayatılan şeyler ve bunlara nasıl karşı koyabileceğimiz. Bir de bu konular böyle edebiyatla birleştirilerek anlatılınca daha da güzel oluyor. Bu kitapta da işlenen şeyler güzeldi yine. Bir bölümde mesela bilimden bahsediliyordu. Bir bölümde evin önemi anlatılıyordu. Teslimiyet, cömertlik, şükür, doğanın güzellikleri, belki modern psikolojinin problemleri. Bir bölüm mesela güzellikle alakalıydı. Güzeli görebilmek, buna yaklaşabilmek. Hayat sonsuz bir koşturmaca içinde geçtiğinde içe bakışımız kayboluyor. Hep dışarıya baktığımız zaman, dışarıdan bir medet umduğumuz, alkış beklediğimiz zaman, iç alemde yalnız kalıp kendimizle konuştuğumuz, dış alemden saklanabildiğimiz zamanlar azalıyor. Mesela bu bölümde hep böyle bir kötülüğe meyil, yani kötü haberler, kötü olaylar, her şeyin çok kötüye gidişatıyla alakalı ve bizim bundan çok haberdar olmamızla alakalı şeyler vardı. Bizim güzellikleri artık İşimiz, her tarafta olumsuzluk, kötülük ve çirkinlik olması. Uzun uzun bu konu tartışılıyordu mesela. Bu kısımlar çok hoşuma gitmişti. Güzellik konusunu hayatlarımızda nasıl dirilteceğiz? Geçmişte bir hazineydi, hayatımızın her köşesinde fark ettiğimiz bir şeydi. Şimdi sanki böyle çok aramamız, bulmamız lazım. Kemal Sayar şöyle bir şey söylüyor. Ben çağımızın ruhsal sıkıntılarının önemli bir kısmının güzelliği yeterince idrak edememiş olmamızla alakalı olduğunu düşünüyorum. O kadar çok çirkinliğe muhatap oluyoruz ki bir süre sonra içsel kaynaklarımız tükenmeye başlıyor. Yüzebilen bakteriler dahi kötü kokudan kaçıp güzel kokuya yöneliyorlar. İlkel düzeydeki bir canlı bile güzelliğe doğru hamle yapıyor. Biz bir şekilde güzel söze, güzel kokuya, güzel manzaraya, güzel bir hale doğru seyirtiyoruz. Güzellikle karşılaşmak bir nevi ruhun kendini evinde gibi hissetmesi, kendine ait hissetmesi gibi bir şey. Güzellikle karşılaştığımızda aslında ruhumuzun yuvaya döndüğünü hissediyorum. Güzellik bana sonsuzluktan bir esinti gibi geliyor. Güzelin de üzerinde bir perde var. Onu ortadan kaldıracak bir hayret duygusu lazım bize. Güzelin örtüsünü kaldırmak da gayret istiyor. Bu gerçekten o kadar doğru ki. Benim çektiğim bir vlogda bunu çok vurgulamıştım. Hayretimin dinmesinden korkuyorum diye. Doğaya karşı, güzelliklere karşı, gördüğüm şeylere karşı hayretim azalacak diye gerçekten içten içe korktuğum oluyor. Bu duyguları yoğun yaşamayı çok seviyorum. Biraz böyle karakter olarak buna meyilliyim sanırım. Ve bunu kaybetmek istemiyorum. Bunun üzerine örtmek istemiyorum. Bu kadar kötülükle içli dışlıyken hayatlarımız. O yüzden o bölümü ayrıca bir sevdim. Burada hatta Einstein'ın bir sözü var. Başka bir bölümde geçiyor bu. Yaşamanın yalnızca iki yolu var. Ya hiçbir şey mucize değilmiş gibi yaşarız ya da her şey bir mucizeymiş gibi. Kemal Sayar bir psikiyatr ve modern psikolojiyle alakalı eleştirdiği bazı noktalar var. Şöyle söylüyor mesela, okuduğu bir makaleden aktarıyor bunu da. Kadim öğretiler etik ve karakter gelişimi üzerinde çok dururlardı. İnsanın manevi olarak kendini olgunlaştırması, erdemlerinin gerçekleştirilmesine odaklanılırdı. Fakat günümüz psikoloji akımları insanı erdemlerini geliştirmeye değil, dış dünyada savaşmaya, rekabet etmeye, ayakta kalmaya teşvik ediyor. O kadar doğru ki yani bazen bazı psikoloji akımları olsun, bazı psikologların videoları olsun, bilmiyorum yani ben işin uzmanı değilim. Şimdi biraz detaylı bir konu. Şu an girmeyeceğim buraya ama sadece insanı yalnızlaştırmaya, bencilleştirmeye, sadece ben ben diye düşünmeye yönelten şeyler var. Hepsi böyle değil elbette ama bir kısmı gerçekten bunu amaçlıyor. Bu şekilde iyi olacağımızı düşündürtüyorlar bize. Sadece kendimizi düşündüğümüzde, ne yaparsak yapalım sadece kendimiz için yaptığımızda, birileriyle savaş halinde olduğumuzda mutlu olacakmışız ve kıymetimiz bilinecekmiş gibi anlatılıyor bize. Kemal Sayar da şöyle söylüyor. Yani bizi bir tür biriktirmek, olgunlaşmak, demlemek, kendini bilmek yerine önüne çıkan engelleri aşmak, yenmek, ileri gitmek gibi daha maceracı, keşifçi bir anlayışa sevk ediyor. Halbuki geçmişte insanın erdemlerini geliştirmesi, doğru iklim ve toprağı bulması beklenirdi. Şimdi ise böyle canavarlarla savaştığımız, ruhun karanlık bölgelerine gittiğimiz, oralarda savaşlar verdiğimiz bir kahramanın yolculuğu haline geliyor. İnsan bir bilgelik avcılığına değil de hayatta kalmaya, kendini savunmaya dönük bir mücadele veriyor. Etrafında hep gulyabaniler, hayaletler gören bir varlık olarak tanımlanıyor. Üzerine düşünülmesi gereken bir konu bence. Tabii birçok farklı konu işleniyor ama Hep aynı şey aslında. Ben ne yapabilirim? Böyle bir çağdayız, böyle bir yaşam var. Bize öğretilen, bize yaşatılan böyle şeyler var. Peki ben ne yapabilirim? Hep böyle insanın kendine dönüşüyle alakalı konuşmalar var burada. Karanlık karanlığını arttırdığında nur da nurunu arttırsın. Mevlana'nın sözüymüş bu. Karanlıkla başa çıkmamızın yolu içimizdeki nuru daha fazla aydınlatmaktır. Çok şey var. Dediğim gibi daha detaylı ayrıca konuşmak gerekir belki ama ben ilk Dünyaya Geldik Gitmeyi okumuştum. O serinin ilk kitabıydı ve çok sevmiştim. Bu üçüncü kitabı. Bunu neredeyse ondan bile çok sevdim diyebilirim. Yani burada işlenen konular çok güzeldi gerçekten. Çok fazla yerin altını çizmişim. Benim Nisan ayında okuduğum kitaplar bunlardı. En kısa zamanda Mayıs'ta da çekip paylaşmak istiyorum. Yazın da gerçekten güzel kitaplar okudum. Onlardan da bahsetmek istiyorum. Ama bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Şimdilik başka videolarda görüşmek üzere.